Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu doğal sayıları okuyalım ve yazalım. Bugünkü dersimizde basamak adı ve basamak değerini öğreniyoruz. İlk olarak bir tanımım var. Tanıma bakıyorum. Doğal sayıların içinde rakamların yazıldığı yerlere ne diyoruz? Basamak adı diyoruz. Basamak adı verilir. Evet arkadaşlar, aşağıda 234 sayısı var. Bu sayının basamak adlarını sırasıyla yazalım. En sağdan başlıyorum. 4'ün olduğu yer birler basamağı. Yazalım. Evet, ortadaki 3 onlar basamağında yazıyorum arkadaşlar sırasıyla. Ve en soldaki 2'nin olduğu yer yüzler basamağı. Tekrar ediyorum. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bir önceki sayfada basamak adından bahsettik. Şimdi basamak değerine bakalım. Ama önce bir tanımım var. Tanımı okuyalım. Doğal sayıları oluşturan rakamlar bulundukları basamaklara göre değer alır. Bu değerlere ne diyoruz? Basamak değeri diyoruz. Yazalım boşluğumuza. Basamak değeri adı verilir. Evet, yine aynı sayım 234 sayısının bu kez basamak değerini buluyorum. Evet, yine ilk olarak nereden başlıyorum? Birler basamağının olduğu yerden başlıyorum. Burayı yine hatırlatayım. Burada birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı şeklindeydi. Basamak adlarını yazdım. Hatırlatma amaçlı yazdım bunları ama ben basamak değerini buluyorum. 4'ün olduğu yere bakıyorum. 4 birler basamağında olduğu için 1 ile çarpıyorum. 4 kere 1 4. Yani 4'ün basamak değeri 4'tür. 3'ü yazıyorum. 3'ün basamak değerini bulacağım. 3 onlar basamağında olduğu için 10 ile çarpıyorum. 3 kere 10 30. 3'ün basamak değeri 30'dur. Şimdi 2'ye geçtim arkadaşlar. 2 yüzler basamağındaydı. O yüzden 2'yi de 100 ile çarpıyorum. 2 kere 100 yani 2 tane 100 200 eder. Basamak değerlerini bir de renkli kalemle belirginleştirelim. 4'ün basamak değeri 4. 3'ün basamak değeri 30. 2'nin basamak değeri 200'dür.
Birinci etkinliğimizle başlıyoruz. Noktalı yerleri hep birlikte dolduralım. Sayımıza bakıyorum. Sayım 234. Bunu ben model üzerinde de gösterdim. Evet, iki tane yüzlüğüm var. Bu bloklarımız yüzlük bloklar arkadaşlar. Buraya ben 100 diye yazıyorum. İki tane yüzlüğüm var. Buradakiler onluk bloklar. Burada da yazıyorum 10 diye yazayım üzerine. Ve burada da birlik bloklarımız var. Sayımız 234. Şimdi basamak adlarını sırasıyla yazalım. İlk okla başlıyorum. Burada birler basamağımız vardı. Hatta bloklarımız da bakın birer birer. Bakın burada onluk bloklarımız vardı ama bunlar birer birer. Birler basamağını yazdım. Evet, buradaki basamağın adı onlar basamağı. Bloklarım onar onar hatta gördüğünüz gibi arkadaşlar onlar basamağım var ve bu basamağımızda yüzler basamağı. Bloklarımız yüzlük şeklinde yazıyorum. Yüzler basamağı. Şimdi diğer kısma geçiyorum. Basamak değeri. Basamak adı dediğinde adlarını sırasıyla yazdım. Basamak değerini nasıl buluyoruz? 4'ün basamak değeri 4 ile 1'i çarpıyorum. Çünkü birler basamağında 1 ile çarpıyorum. 4 kere 1 4. Onlar basamağında 3 var. Onlar basamağında olduğu için 10 ile çarpıyorum. 3 kere 10 30. Yüzler basamağında 2'miz var. Evet, yüzler basamağını 100 ile çarpıyorum. 2 tane 100, 200. Renkli bir kalem aldım yine. Basamak değerlerini sırasıyla gösterelim. Evet, birler basamağında 4, onlar basamağında 30, yüzler basamağında 200 var. İkinci etkinliğe geçiyoruz arkadaşlar. Yine noktalı yerleri dolduruyoruz. Aşağıda yüzlük bloklar, onluk bloklar ve birlik bloklar görüyorum. Peki sayımız nedir? Sayımızı bulalım. Önce kaç tane yüzlük bloğumuz var bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane yüzlük bloğum var. Yüzlük blokları önce yazdım. Onluk bloklara geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane onluğum var. Ve birliklere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de birliğim var. Önce yüzlükleri, sonra onlukları ve en son birlikleri yazıyoruz. Sayımız 458. Arkadaşlar zaten model üzerinde açık ve net bir şekilde görüyorsunuz. 100, bakın bunları yüzer yüzer saydığınızda 400'ü bulduk. Burada da 5 tane onluğumuz var, 50 ve 8 tane de birliğim var. Sayım 458.
Şimdi basamak adı yazan yere basamak adlarını yazıyorum. Farklı bir kalemle yazalım. Evet, 4'ün olduğu yer hangi basamaktı? Bakın yüzler basamağıydı. Yüzler basamağını yazalım. Yüzler basamağı. 5'in olduğu yer onlar basamağı. Ve 8'in olduğu yer de birler basamağıydı. Evet, kısaltıyorum. Basamağı sadece B harfi olarak yazdım. Alta geçiyorum. Rakamın basamak değeri. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Basamak adı dediğinde adlarını yazdık tek tek. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağını yazdım. Basamak değeri dediğinde basamağın değerini yazıyorum. Evet, birler basamağıyla başlayalım. Birler basamağında 8 tane birliğim ne yapar? 8 yapar. Değerini yazıyoruz, unutmayalım. Onlar basamağına bakıyorum. 5 tane onluğum. Bakın burada sayalım. 10, 20, 30, 40, 50. 5 tane onluk 50 yapar. Ve yüzler basamağında 4 var. 4 tane yüzlüğümde 400 eder. Geldik 3. etkinliğimize. Aşağıda verilen paraların toplam değerini ve basamak değerlerini yazalım. Evet arkadaşlar, biraz daha farklı bir soru. Bu kez yüzlük, onluk ve birlik bloklar yerine parayı kullandık. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Önce basamak değerini istiyor bizden. Evet, bunu bir kalemle belirginleştirelim. İlk olarak basamak değerini, sonra da sayıyı yazıyoruz. Basamak değerini nasıl buluyoruz? Burada kaç tane yüzlüğüm var? 1, 2, 3. 3 tane yüzlüğüm 300 eder. Bakın burada basamak değerini yazıyorum. Önemli. Onluğa geçiyorum. 2 tane de onluğum var. 2 tane 10, 20 eder. Birliklere geçiyorum arkadaşlar. Kaç tane birliğim var? 4 tane birliğim var. Peki oluşan sayımız nedir? Alta yazıyoruz. 324'tür. Yazalım. 324. Dördüncü etkinliğe geldik. Verilen sayıların basamak değerlerini yazalım. Arkadaşlar bizden basamak değerlerini istiyor. İlk örneğimi biraz ayrıntılı anlatmak istiyorum sizlere. Diğerlerini daha hızlı bir şekilde yapacağız. İlk örnekte 824 sayısına bakıyoruz. Basamak değerlerini bulurken önce birler basamağında kaç vardı? 4. 4'ü yazıyorum. Birler basamağını kaçla çarpıyorum? 1 ile. 4 kere 1, 4.
Onlar basamağına geçtim. Onlar basamağında 2 var. 2'yi yazdım. Onlar basamağını 10 ile çarpıyoruz. 2 kere 10, 20. Yüzler basamağına geçiyorum. 8 var. 8'i yüzler basamağında olduğu için 100 ile çarpıyorum. 8 kere 100, 800 eder. Basamak değerlerini bulduk arkadaşlar. Yine kalemle gösterelim. Evet, diğerlerini bu kadar uzun uzun yapmaya gerek yok. Daha hızlı bir şekilde yapabiliriz. 509 sayısına bakalım. 9 birler basamağında basamak değeri 9'dur. 0 onlar basamağında basamak değeri 0'dır. 5'e bakıyorum. Yüzler basamağında 5 tane 100 500 eder. Evet, bu şekilde bulabilirsiniz. 710 sayısına geçiyorum. Bu sefer farklı bir kalem alalım. Evet, kırmızı kalemle yazalım. Sıfıra bakıyorum. Birler basamağında basamak değeri yine 0'dır. 1'in onlar basamağında basamak değeri bir tane 10, 10'dur arkadaşlar. 7'ye geçtim. 7 yüzler basamağında 7 tane 100, 700 eder. Şimdi 263 sayısındayız. 3'ün basamak değeri yine 3'tür. Bir tane 3, 3 eder. 6 onlar basamağında 6 tane 10, 60'tır. Ve 2 yüzler basamağında 2 tane 100, 200 eder. Basamak değeri dediğinde bunları tek tek yazıyoruz. Basamak adı dediğinde de basamakların adlarını yazıyoruz. Beşinci etkinlikteyiz arkadaşlar. Bu kez bize basamak değeri verilmiş. Ne istiyor peki? Sayıyı bulmanızı istiyor. Az önceki sayfada nasıldı? Sayıyı vermişti. Basamak değerlerini biz buluyorduk. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Evet, yüzler basamağıyla başlıyorum. Yüzler basamağında baktığımda 600 var. Basamak değeri 600 ise sayım 6'dır. Çünkü 6 tane 100 600 eder. Onlar basamağına bakıyorum. Basamak değeri 70 ise sayımız 7'dir. 7 tane 10 70 eder. Birler basamağında basamak değeri 4. Sayımız da 4'tür. Aynen yazıyorum. 4 tane birlik yine 4 eder. Sayım 674. Alta bakalım. Basamak değeri 0, 40 ve 100 var. Yüzler basamağıyla başlıyorum. Yüzler basamağının basamak değeri 100'müş. Sayımız 1'dir. Çünkü bir tane 100, 100 eder. Onlar basamağında 40 var. Sayım da 4 olmalı. Çünkü 4 tane 10, 40.
0 aynen yazıyorum arkadaşlar. Çünkü birler basamağında ne varsa aynısını yazıyorum. Burası birlik olduğu için. Evet, buraya geçiyoruz. Yüzler basamağının değeri 500 ise sayım da 5'tir. Çünkü 5 tane 100 500 eder. Onlar basamağında 90 var. Sayım 9'dur. 9 tane 10 90. Birler basamağını aynen yazıyorum. Çünkü 2 tane birlik yine 2 eder. Burada 800 var basamak değeri. Yüzler basamağım o halde 8. Çünkü 8 tane 100 800 ediyor. Onlar basamağında 0 var. Aynen yazıyorum. Birler basamağında 3 var. Burayı da aynen yazıyorum arkadaşlar. Çünkü 3 tane birlik yine 3 eder. Sayım 803. Altıncı etkinliğe geldik. Benim favori etkinliğim. Hatta buraya bir yıldız koyalım. Güzel bir etkinlik. Çok fazla karşınıza çıkıyordur eminim bu tarz sorular. Karıştırmamanız için size püf noktalarını burada anlatıyorum. Evet arkadaşlar, sorumuz ne istiyordu bizden bir okuyalım. Basamakları karışık olarak verilen sayıları yazalım. Bakın karışığın altını çizdim. Burası önemli. Nasıl yapıldığını şimdi sizlerle paylaşıyorum. Onlar basamağı 5, birler basamağı 3, yüzler basamağı 7. Biz sayıyı buluyoruz. Karışık olarak verilebilir. Biz her zaman yüzler basamağından başlıyoruz. Yüzler basamağımız kaçtı? 7. Şimdi sırada onlar basamağı var. Onlar basamağımız 5. Birler basamağımız 3. Sayımız 753. Arkadaşlar bu sayıları sırasıyla yazarsanız 537 bulursunuz. Bu da yanlış bir sonuçtur. Ezbere yapmıyoruz hiçbir zaman. Soruyu dikkatli okuyoruz. Yandaki etkinliğe geçelim. Yine yüzler basamağını en başa yazıyorum. Ama yüzler basamağı bakın nerede? Burada. Yüzler basamağım 2. Şimdi onlar basamağını yazacağım. Onlar basamağı 6 ve birler basamağımda 1. Sayımız 261. Şıklarda bu test olarak verilseydi 126'da olabilirdi. Ama soruyu dikkatli okuyup dikkatli yapıyoruz. Alta geçiyorum. Yüzler basamağını yazıyorum önce. Yüzler basamağım 8. Onlar basamağım 0. Birler basamağım 4. Bu sırasıyla verilmiş. Bakın 804'tür. Sonuncuya geldik. Burada arkadaşlar yüzler basamağımız verilmemiş. Biz kendimiz yazalım. Burası da 5 olsun. Önce yüzler basamağından başlıyoruz. Yüzler basamağı 5. Onlar basamağı 9. Birler basamağı 6. Sayımız 596.
Sırada 7. etkinliğimiz var. Abaküste verilen sayıları ve sayıların basamak değerlerini yazalım. Evet arkadaşlar, önce basamak değerini sonra da sayıyı yazıyoruz. Kalemimi alıyorum. Evet, yüzlük, onluk ve birliklerim var. Önce yüzlüklerden başlıyorum. Burası önemli. Şimdi yüzlükleri sayalım. Kaç taneymiş? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane yüzlüğüm var. Buraya sadece 9 mu yazıyorum arkadaşlar? Hayır, 9 yazmıyoruz. Bizden basamak değerini istiyor. Bakın burası konunun en can alıcı noktalarından birisi. Buraya 9'u değil 900'ü yazıyorum. Çünkü benden değerini istemiş. 9 tane yüzlük 900 eder. Onlukları sayıyorum. 2 tane onluğum var. Direkt 2'yi yazmıyorum. 2 tane onluk 20 eder. Ve 4 tane de birliğim var. Sayımız 924'tür. Sayı yazan boşluğa 924'ü yazıyoruz. Ortaya bakalım. Yine yüzlüklerim var. Kaç tane yüzlüğüm var? 3 tane. Buraya 3 yazmıyoruz tabii. Ne yazıyoruz arkadaşlar? 300 yazıyoruz. Çünkü bizden basamak değerini istemiş. Sayı değerini deseydi direkt 3 yazardım ama basamak değerinde 300 yazıyorum. Onluğum yok. Buraya 0 yazıyorum. Bir tane de birliğim var. Zaten bir tane 1, 1 eder. Sayımız 301. Alta yazalım 301. Evet, son olarak kaç tane yüzlüğüm var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı yazmıyorum tabi. 6 tane yüzlük 600 eder. 3 tane onluğum 30. Ve burada birlikleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane birliğim, aynen yazıyorum 7'yi. Sayım 637. Alta yazalım. 637. Sıra sizde bölümüne geldik arkadaşlar. Aşağıda verilen paraların toplam değerini gösteren 3 basamaklı sayı kaçtır? Evet, cevaplarınızı videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.